Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir anti-aging videosu, botoks yaptırmak istemeyenler için kırışıklıklardan nasıl kurtulacaksınız, nasıl geç yaşlanacağız videosu çekiyorum aslına bakarsanız. Hangi içerikler rutininizde olmalı kırışıklıklardan kurtulmak için, bunlardan bahsedeceğiz. Ben neler yapıyorum? Burada ürünlerimi göstereceğim size. Neyi nasıl matchleyebilirsiniz? Ben neyi nasıl matchliyorum? Bunlardan bahsedeceğim. O yüzden hızlıca başlayalım. Benim aslında buradaki bütün ürünleri kanalımda çok fazla çok fazla gördüğünüz ürünler. Çok fazla da değiştirmiyorum artık. Yani hani eğer cildim çok iyi anlaşıyorsa o içeriklerle, markaların da çoğunu çok fazla değiştirmiyorum. Genellikle geri döndüğüm markalar oluyor. Çok fazla sevdiyse cildim ve içeriklerle de çok iyi anlaşıyorsa farklı markaların aynı içeriklerini denemeye devam ediyorum. Hangi içerikler kırışıklıklara iyi geliyor, yaşlanmayı geciktiriyor? Bunlardan bahsedelim. Hangi yaşlarda anti-aging içeriklere daha fazla yer vermeye başlıyoruz? Aslında 20'li yaşların ortalarına doğru başlanması gerekiyor ama şöyle bu biraz ihtiyaca da bağlı aslına bakarsanız. Daha erken yaşlarda kırışmaya da başlıyor insanlar ama neye bağlı olarak kırışıklıklarınız oluştuğunu da sizin tespit etmeniz ve dermatoloğunuzla bir yol haritası çizmeniz de gerekiyor. Hiç nemlendirmiyor olabilirsiniz. Cildinizi yeterli miktarda bir su tüketiminiz olmayabilir. Dediğim gibi yol haritanızı doktorunuzla çizmeniz gerekiyor. Yağlı ciltlerin, karma ciltlerin, kuru ciltlerin hangi cilt tipine sahip olursanız olun nemlendirmeye ihtiyacı var. Eğer cildinizde hyaluronik asit, işte su miktarı, nemlendiriciyi azaltırsanız, nemlendirmeyi ihmal ederseniz cildiniz daha erken yaşta kırışacaktır. Ya da güneş kremini ihmal ederseniz yine aynı şekilde erken yaşta cildiniz kırışacaktır arkadaşlar. Bilgisayarıma bağlıydı telefon. Şimdi başlayalım, hangi içerikler? En önemli içeriklerden birincisi C vitamini arkadaşlar. C vitaminini çok fazla görüyorsunuz zaten kanalımda. Benim de rutinimde, sabah rutinimde özellikle. C vitamini kolajen üretimini destekleyen bir içerik ciltte. Cilt hasarlarını azaltıyor ve güneşin arkadaşlar hasarını da azalttığı için güneşin hasarı çok önemli zaten. Güneş hasarından en fazla cilt yaşlanıyor. O yüzden güneş kremine de geleceğiz. C vitamini içeriği farklı formlarda görüyorsunuz kozmetiklerde. C vitamini kullanmanız çok önemli. Aslında kolajen üretimini destekleyecek içeriklere yer vermeniz gerekiyor. Bunların en önemlilerinden biri de C vitamini. Ben rutinimde Lavit'in C vitaminini kullanıyorum. Bunu çok fazla zaten görmüşsünüzdür. Elimde kaçıncı şişem olduğunu ne siz saymışsınızdır ne ben <laughs> saydım.
Özellikle yeni başlayanlar için de uygun, yazın kullanmak için de uygun, sabah kullanmak için de uygun. Yağlı ciltlerin de seveceği bir C vitamini. Lavit markasının C vitamini. İçeriği çok basit, hyaluronik asit de var içeriğinde, Arnica montana bitkisi de var, işte yatıştırıcı özellikle. Tabii ki C vitamini her zaman herkesin, her cilt tipinin anlaşacağı bir içerik olmuyor maalesef ki. Bunu da söyleyeyim. Antioksidan özelliği de var. Lakin bazı ciltlerde sivilcelenmeye vesaire neden olabiliyor. Bu tamamıyla dediğim gibi dermatoloğunuzla beraber yol haritanızı çizmeniz de gerekiyor. Bu tarz durumlarda bakmanız gerekiyor. Ben de yıllar içinde, ben kendi deneyimlerimi aktarıyorum size. Yıllar içinde arkadaşlar oturdu yani hani benim rutinim ve benim de başıma neler neler geldi bu videoda anlatacağım şimdi. Birazdan güneş kremi kullanma, D vitamini emilimin azalır. Ondan sonra retinolle beraber retinol ilaç formda bir retinol verip güneş kremi yazmayan, reçete etmeyen bir doktorum da vardı. İlk iz kalmadı ki retinol yanıkları arkadaşlar kahverengiye döner ve lazerle bile gitmez dediğim gibi. Nasıl yapıyorum bu C vitamini? Neyse konumuza dönelim. C vitaminimi arbutinimle beraber kullanıyorum genelde ve haftanın 3 gününü geçmiyorum. 3 gününü geçmememin sebebi benim cildim arkadaşlar kuru ve dermatit ve egzamaya çok meyilli. Hatta zaman zaman dermatit egzama atakları geçiren bir cilt. Eğer yağlı bir cilde sahipseniz de 4 günü geçmeyin C vitamininde. Çünkü cildinizi kurutmaya, bu tarz ataklar geçirmenize sebebiyet veriyor. Yani her ne kadar işte her gün kullanabilirsiniz vesaire gibi söylemler olsa da yine de ben zaman içinde şunu öğrendim. Benim cildim mesela asla 3-4 günün fazlasını C vitamininde tolere etmiyor. Arbutin serumumla beraber kullanıyorum. Bazen de hyaluronik asitimle beraber kullanıyorum. Birazdan hyaluronik asit içeriğinden de bahsedeceğim. C vitamini hyaluronik asitle de çok iyi anlaşır. Eğer arbutin kullanmak istemiyorsanız hyaluronik asitle beraber de kullanabilirsiniz. Hyaluronik asitin şöyle bir özelliği var. Dermiste kolajen sentezini yapacak uygun ortamın oluşmasını sağlıyor. Dolayısıyla C vitamini ile çalışmasının, yani C vitamini ile beraber çalışmasının en büyük sebebi, birlikte güzel çalışmasının en büyük sebebi bu. Şu an elimde Jovenel'inki açık hyaluronik asit. Daha önceden de bunu kullanıyordum. Dönüşümlü olarak bir sürü markanın hyaluronik asit serumunu kullanıyorum zaten. Elimde görüyorsunuz. Bu Jovenel'inki bayağı güzel hyaluronik asit serumlardan biri. Özellikle içeriğinde provitamin B5, %3'te B3 var. %2 oranında hyaluronik asit var. 5 çeşit hyaluronik asit var. Şöyle, eğer cildiniz çok kuruysa çok seveceğiniz hyaluronik asit serumlardan biri ve aynı zamanda cilt bariyerinizde bir problem varsa yine çok seveceğiniz hyaluronik asitlerden biri Jovenel'in hyaluronik asit serumu. Biraz böyle asit rutinim ve retinol rutinimde, retinal rutinimde olduğu için özellikle bu sefer bunu açmak istedim. Tekrar döndüm. Biraz daha cilt bariyerime destek olacak bir hyaluronik asit açmak istedim.
Cildinizi diğer hyaluronik asitleri serumlara göre biraz daha dolgun gösteriyor. Ben en fazla tükettiğim ürünlerden biri hyaluronik asit. Ekin suyla beraber bu sefer artık ayrı iki tane hyaluronik asit serum açtık. Çünkü çok fazla <laughs> bitiriyoruz. O da çok fazla kullanıyor. Asit rutininizde varsa asitlerle beraber de hyaluronik asit kullanmanızı öneririm bu arada. Çünkü ciltteki bütün suyu nemi çektiği için asitler onlarla beraber de en iyi hyaluronik asitler çalışır. C vitaminleriyle beraber bahsettikten sonra hyaluronik asitlere geçelim. Hyaluronik asit arkadaşlar en önemli anti-aginglerden biri aslına bakarsanız içerik olarak kullanabileceğiniz ve her yaşta da ihtiyacınız var. Mutlaka rutininizde olmalı. Cildin yaşlanmasına karşı kullanabileceğiniz ve dışarıdan gelen serbest radikallere karşı en güçlü antioksidanlardan biri. Cildi sıkılaştırıyor, nemli kalmasını sağlıyor, cilt kusurlarının azalmasına yardımcı oluyor ve daha demin de söylediğim gibi aslında C vitamini ile anlaşmasının sebebi C vitamini kolajen sentezini arttırıyor ama o da dermiste kolajen sentezinin arttırılması için uygun ortamı sağlıyor C vitaminine. Dolayısıyla kolajen sentezini arttıracak bir içerik kullanıyorsanız yanında mutlaka hyaluronik asite de yer verin ve nemi hapsediyor cildinizde ve bir katman oluşturuyor. O yüzden hyaluronik asiti kullanmanız çok önemli. Dediğim gibi şu an ben Joven'i kullanıyorum. Gayet de memnunum. Özellikle de cilt bariyeri daha önceden de kullandığım için cilt bariyeri probleminiz varsa önereceğim. Genelde bütün cilt tiplerinin seveceği, anlaşacağı bir serum. Bu arada ben böyle şeyleri bırakacağım aşağı. Cilt bakımı koleksiyonumu bırakacağım. Kendinize uygun şeyleri de seçersiniz. Bununla beraber mesela duştan vesaire çıktıysanız, duştan çıktım vesaire, ben Derminix'in hyaluron ampullerini de kullanıyorum. Yine bunun içinde de sodyum hyaluron, pantenol gibi içerikler de var. Cildinizi kesinlikle nemsiz bırakmamanız çok önemli. Bunu sanırım size 1,5-2 senedir gösteriyorum. Sürekli elimin altında ve yedekli. Bu da yedekli olanlardan biri. Gösteriyorum. Hani cildinizi sürekli nemsiz bırakmayın. İşte çıktığınızda hyaluronik asitinizi sürün. Böyle bir şey de kullanabilirsiniz. Yine bütün cilt tiplerini kullanacağı böyle cildinizi bebek gibi yapan ürünlerden biri bu da. Uygun fiyatlı alabilirsiniz, bakabilirsiniz. İçeriği güzel. İki alternatif göstermiş olayım. Gelelim peptitlere. Bence peptitler bu konuda çok en iyi çalışan içerikler. Özellikle cilt bariyerini güçlendirmesi açısından, yani bozuk cilt bariyeri zaten kötü gözüken bir cilt, kötü bir cilt demek. İnflamasyonu arttırır biliyorsunuz cilt bariyerinin bozulması. Çok fazla peptit çeşidi var tabii ki. Kafanız mutlaka karışıyordur. İşte sinyal peptitleri, taşıyıcı peptitler, nöropeptitler. Hangi Peptit serumu seçeceksiniz. Hangi peptit çeşidi neye iyi geliyor? Bununla alakalı ayrı bir dosya çekmek lazım. Şimdi ben size genel bir bilgi vereceğim bu konuda. Peptitler kolajen sentezini arttırıyorlar yine aynı şekilde. İnce kırışıklıklara iyi geliyorlar. Ve aslında antioksidan serumlarınızla, hyaluronik asit serumlarınızla yine aynı şekilde kullanabileceğiniz içerikler. C vitamininizle de kullanabilirsiniz. Mesela sabahleyin kalktınız, C vitamininizle peptidinizi kullanabilirsiniz. Hyaluronik asitinizi kullanabilirsiniz. Ben C vitamini rutinimi olmadığı günler sabah akşam peptidimi kullanıyorum. Şu an The Fair markasının peptidini kullanıyorum. Hatta göz serumuyla beraber kullanıyorum. Göz serumunda da sinyal peptidi var. Yüz serumunda hem sinyal peptidi hem nöropeptit var. Mesela nöropeptit ne diye sorarsanız mini botoks etkisi yaratıyor. Tabii ama bunlarda şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Sürekli nöropeptit içeren bir şey kullanıyorsanız eğer arkadaşlar, mutlaka düzenli kullanmanız gerekiyor. Çünkü eğer bunu bıraktığınız an cildiniz eski haline dönüyor. Çünkü botokstaki gibi düşünün, 6 ayın sonunda ya da bir senenin sonunda botoksunuza göre değişir ve su tüketiminize göre de değişiyor biraz o. Kırışıklığınız eski haline geri geliyor. Bunda da aynı şekilde bıraktığınızda arkadaşlar, özellikle nöropeptit içeren bir serum kullanıyorsanız onu bıraktığınızda kırışıklığınız eski haline geri geliyor. Ama tabii ki diğer sorunlarınıza, işte cilt bariyeri sorununuza vesaire iyi gelmesi ya da nem tutmasın, cildinizin nem tutmasını arttırması açısından falan muhteşem. Benim özellikle şurada bir kırışıklığım vardı. Mutlaka hatta eski videolarıma giderseniz göreceksiniz. Ben botokstan inanılmaz derecede korkan bir insanım. Çünkü insanların şu zaten kaş problemi <laughs> var. Biraz düzeldi ama zaten kaş problemi var. Bir kaşı yukarıda kalıyor, bir kaşı aşağıda kalıyor falan. Çok korkunç bir şey. Kaşımın aşağıda ve yukarıda kalması konusunda çok gerçekten korkuyorum açıkçası. O bakımdan mutlaka dikkat edin derim ben. Bunları kullanıyorum ve aynı zamanda Maruderm markasının anti-aging kremini kullanıyorum. Çok çok beğendiğim bir krem oldu bu özellikle. İçinde laktik asit de var. Bu peptitlerle beraber laktik asit de var ve her cilt tipinin çok rahatlıkla kullanabileceği bir krem bu da. Karma ciltler falan da sevecektir. Sadece eğer cildiniz çok yağlıysa fazla gelecektir cildinize. Yine 20'li yaşların ortasına falan kullanabileceğiniz bir krem dediğim gibi. Güzel bu arada, cildiniz sabahleyin bebek gibi kalkıyorsunuz. Özellikle şimdi birazdan bahsedeceğim bu içerikten de. Kuşburnu yağıyla beraber ben bunu karıştırıp kullandığımda, eğer retinol kullanamıyorsanız retinol etkisini de alırsınız bu arada, aklınızda olsun. Bu Maruderm'in bu kremi peptitli ve laktik asitli niasinamitli, aklınızda olsun. Bayağı başarılı bir nemlendirici krem. Tabii ki etkilerini bu arada 4 hafta en az bu tarz ürünlerin kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Başka türlü hayatta görmezsiniz. Önemli olan düzenli kullanım Düzenli cilt bakımı rutininizin olması. Bir gün yapayım, bir gün yapmayayım, işte bunları atlayayım falan yok. Dediğim gibi peptitlerinizi antioksidan serumlarınızla, işte hyaluronik asit serumlarınızı kullanırsanız çok daha etkisini görürsünüz. Mesela ben peptidimi bir de Maruderm'in şu an ginsengi ile beraber kullanıyorum. Peptidini mesela bu tarz antioksidan serumlarla kullanmak da yine etkisini arttıracaktır. Maruderm'in serumunu yeni kullanmaya başladım. Şu an için herhangi bir sıkıntı, iritasyon ya da bir sivilcelenme yapmadı. İçeriği çok güzel bu arada. Aynı sadece hani ginseng biliyorsunuz anti-aging açısından çok güçlü bir içerik ama bu serumun içerisinde aynı zamanda siyah nokta ve sivilcelerinizi engelleyecek içerikler de var. O açıdan yağlı ve karma ciltlerin kullanacağı bir serum da olmuş arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şöyle bir rutin yapıyorum ben. Şöyle tonik, ginseng ve peptit olarak yapıyorum. Mutlaka deneyin. Normalde ginseng serumlar biraz yağlı oluyor ya da ampuller yağlı oluyor ve yağlı ciltler kullanamıyor. Maruderm'in bu serumunu kesinlikle yağlı ciltlerde çok rahatlıkla kullanır. Yapış yapış değil, hiçbir kokusu yok. O açıdan ilk defa yağlı ciltlerinde kullanabileceği bir ginseng serum olmuş. Bence çok başarılı bir anti-aging rutininiz olur diye düşünüyorum. Eğer retinol, retinoid kullanmıyorsanız yazın. Güneşe çıkıyorum ben. Güneş kremimi yenilemiyorum. Ya da tatildeyim, cayır cayır güneşleniyorum <laughs> diyorsanız, ben güneşlenmiyorum diyorsanız kesinlikle bir deneyin derim. Çok başarılı olduğunu düşünüyorum bu rutinin. Kırışıklıklarınıza, cildinizin gençleşmesine vesaire çok faydasını görürsünüz bu arada. Dediğim gibi peptitler konusunda tekrar konuşuruz zaten. Ama benim çok uzun süredir en fazla kullandığım, yani retinolü de bir noktaya kadar kullanabiliyorum çünkü. Yine retinal ve retinolü de haftanın 3 günü akşam rutinimde geçemiyorum 3 gününü. Eğer egzamanız ve dermatitiniz varsa beni yine anlayacaksınızdır. 3 günü geçtikten sonra tekrar mesela 4. gün rutinimde retinal ya da retinol kullanırsam dermatit ve egzamam azıyor. Bir diğer içerik cilt bakımınızda kullanacağınız anti-aging içerik niasinamid. Niasinamid cilt bariyerinizi koruması açısından ve anti-aging açısından çok önemli bir içerik. Yine bu cilt bakımı içeriğiyle tabii ki her şeyin içeriğinde görüyorsunuz ama herkes anlaşacak diye bir durum yok. Benim cilt bakımı rutinimde niasinamid olmazsa olmaz. Benim cildim inanılmaz derecede seviyor. Gözeneklerimi küçültmesi açısından nem dengelemesi, yani yağlı ciltlerde de karma ciltlerde de kuru ciltlerde de nem dengelemesi açısından, ondan sonra cilt bariyerinizi koruması açısından, gözeneklerinizi küçültmesi açısından, cildi daha sıkı göstermesi açısından niasinamid birçok görev var. Antioksidan olması açısından çok başarılı bir içerik. Ama tabii ki her cilt tipi anlaşamıyor. Bununla alakalı bir video çekmiştim zaten. Ben bir ay çok yüksek oranda kullanıyorsam, her cilt tipi bu arada yüksek oranları tolere edemez.
Bir ay düşük oranda kullanıyorum. Maruderm'in %10'luğunu kullanıyordum. Bitti. Tekrar ben Rimo'nun %6'lık çinkoda içeren niasinamidine geri döndüm. Bu özellikle düşük oranda kullanabileceğiniz en iyi niasinamid serumlardan biri. İçeriğindeki antioksidan içerikler çok yeterli ve sivilce baskılama konusunda da çok başarılı. Eğer benim gibi problemli bir cildiniz varsa. Yine aynı içeriklere ben geri döndüm açıkçası. <laughs> Yine aynı markalara geri döndüm. Seviyorum. Çok fazla heyecan aramıyorum şu sıra diyebilirim. Niasinamid de rutininizde olsun. Niasinamidi de aslında birçok içerikle beraber kullanabilirsiniz. Eğer kimyasal eksfoliasyon yapıyorsanız, AHA kullanıyorsanız niasinamidinizi kullanabilirsiniz. Ondan sonra hyaluronik asitinizle beraber niasinamid kullanabilirsiniz. Peptidinizle beraber niasinamid kullanabilirsiniz. Yani bir sürü içerikle beraber niasinamid kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gelelim güneş kremlerine. Güneş kremleri en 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 önemli içeriğiniz güneş kremleri. Cildinizin zararlı ışınlarından, güneş ışınlarından, UV'lerden koruyorlar. Solaryuma da girmemeniz gerekiyor. Yaşlanmak istemiyorsanız eğer hiçbir farkı yok arkadaşlar. Güneş ışınları, güneşlenmek, güneşten korunmamak en önemli yaşlanma problemi olacaktır. 2 saatte bir güneş kreminizi yenilemeniz gerekiyor. Benim en sevdiğim güneş kremlerim. Round Lab'im bitmiş. <laughs> Ekin Su'yla beraber kullanıyoruz. Çok fazla kullanıyoruz. Dalbam. Ondan sonra şu sıra güneş kremimi yenilemek için Cushion'lı kullanıyorum Round Lab'in. Gerçekten çok başarılı, çok da seviyorum. Bunları tekrar tekrar alıyorum. Grace Day kullanıyorum. Grace Day'i bitirdik. Tekrar elimde çok fazla güneş kremi var şu an. Açılmış da var. O yüzden tekrar Grace Day'i almadım ama Grace Day'i de çok fazla seviyorum. Çok konforlu. Güneş kremini sürmeyi ihmal ederseniz aslına bakarsanız bu söylediğim her şeyi çöpe atmış olursunuz. Gelelim retinollere. Retinollerle alakalı bir dosya çekmiştim aslına bakarsanız. Retinoidler en önemli anti-agingler aslına bakarsanız. Ama tabii ki iritasyon oranı çok yüksek retinoidlerin. Çok uzun uzun anlattım orada. Tekrar o videoya bakabilirsiniz. Retinaller, retinollerin türevleri var ve her retinol hem kırışıklığa hem sivilceye işte iyi gelmiyor. Bazıları sivilceye iyi geliyor, bazıları kırışıklığa iyi geliyor. Bu süreçte benim retinal kullanmaya başladım çok fazla. Retinaller arkadaşlar, özellikle şunu söyleyeyim. Retinaller daha çok kırışıklık üzerinde çalışıyor. Daha güçlü retinaller retinollere göre. İritasyon oranı bir tık daha düşük ama kırışıklıklar üzerinde daha fazla çalışıyor. Ben daha hormonal problemleri olan bir insan ve hala kistik 33 yaşında ve hala kistik sivilce çıkaran bir insan olduğum için ben sivilceler üzerinde de çalışmasını istiyorum. O yüzden retinole geri döneceğim. Fakat şu an Wishtrend, by Wishtrend'in retinolini kullanıyorum. Eğer kırışıklık açısından sıkıntınız varsa bu retinal başlangıç için güzel. Bana yeterli gelmedi arkadaşlar. Benim cildim çok yüksek orandaki retinollere ve retinallere de alışık olduğu için Doğa Kozmetik'e de bakabilirsiniz. Fakat onda şu an stok problemi olduğu için düşük orandakiler gelmiyor.
Bu böyle cilde gerçekten puf puf yapması ve kırışıklık açısından başarılı bir ürün. Onu söyleyeyim. Göz çevrenize dahi sürebiliyorsunuz ürünü. Fakat bana dediğim gibi yeterli gelmedi ve sivilce söndürme konusunda falan hiç başarılı değil. Eğer hormonal kistik sivilceleriniz çıkıyorsa yeterli gelmeyecektir. Ama ben kırışıklık için bir şey arıyorum diyorsanız ve başlangıç için bir ürün arıyorsanız ve iritasyon oranı düşük bir şey istiyorsanız size yeterli gelecek bir ürün. Güzel bir ürün gerçekten. Hani iritasyon oranı çok düşük bir ürün. Başarılı By Wish Trend'in retinaline bakabilirsiniz ya da Doğa Kozmetik'in retinallerine bakabilirsiniz. Bunun haricinde sivilceler üzerinde de işe yarasın diyorsanız Dermabien'in ürünleri var ama Dermabien'in ürünleri biraz daha cildinizin alışık olması gerekiyor. Onlar hem sivilceler üzerinde çalışıyor hem de gerçekten cayır cayır kırışıklıklar üzerinde de çalışıyor. Onlardan da ayrı bir tekrar video çekeceğim. Çünkü hangi retinol, hangi retinal işte sivilce hem kırışıklıkta çalışıyor. Bunlardan bahsettiğim ayrı bir video çekeceğim. O bayağı uzun bir video olacak. Farklı ürünler denedim çünkü. Şu an bunu kullanıyorum. Bunlarla arkadaşlar retinolünüzle beraber cildinizi mutlaka nemlendirin. Tekrar nemlendirmeyi unutmayın. Cildinizi kurutursunuz yoksa. Aklınızda <laughs> olsun. Niasinamid çok iyi anlaşır retinollerle. Cildinizin iritasyon oranını düşürürsünüz. Niasinamid kullanabilirsiniz. Aklınızda olsun. Peki retinol kullanmak istemiyorsanız ya da farklı alternatif ne kullanabilirsiniz? Kuşburnu yağı kullanabilirsiniz. Benim en sevdiğim ve cildimde hiçbir sivilceye vesaire neden olmayan Aromatica. Ya bu çok küçük olduğuna bakmayın. Bunu asla bitiremiyorsunuz. Bunu ben dediğim gibi Maruderm'in Anti-Aging kremiyle karıştırarak kullanıyorum. Bunun içinde arkadaşlar formülünde trans retinoik asit olduğu için anti-aging özelliği en yüksek içeriklerden biridir kuşburnu yağı. Dolayısıyla hem lekelere hem kırışıklıklara hem sivilcelere çok iyi gelen bir içerik bu. Fakat ben her kuşburnu yağından aynı performansı maalesef ki alamadım. Benim en sevdiğim marka Aromatica, sonra da Isntree'ninki. Eğer denemek isterseniz mutlaka deneyin, indirime giriyor. Dediğim gibi ufak olduğuna bakmayın. Zaten kreminize karıştırıyorsunuz. 3 damla kuru ciltliyseniz, karma ciltliyseniz 2 ya da 1 damla yetecektir. Sabahleyin pırıl pırıl bir ciltle uyanıyorsunuz ve gözeneklerinizi tıkamıyor arkadaşlar. En önemlisi bu, gözeneklerinizi tıkamadan nemi cildinize hapsediyor, cilt bariyerinizi koruyor, lekelerinizden kurtuluyorsunuz. Antioksidan özelliği çok yüksek bir içerik. Eksfolyasyondan da bahsedelim. EÇ kullanmanız da önemli aslına bakarsanız, EÇ ve türevlerini. Ben ne kullanıyorum? Face Lab Glikolik asit ve mandelik asit kullanıyorum By Wish Trend'in. Bunu da haftanın 2 gününü geçmiyorum açıkçası. Çok fazla eksfolyasyon yapmak da cildinize hiçbir şekilde iyi gelmez. Hatta cildinizi çok erken bir şekilde yaşlandırır. Bunlarla beraber genelde hyaluronik asit ya da cildimi çok iyi nemlendirecek içerikler kullanmaya özen gösteriyorum arkadaşlar. Face Lab'ı en sevdiğim glikolik asitlerden biri. Ben çok pahalı markalarda denemiş bir insan olarak şunu söyleyebilirim size. Formülasyonu gayet başarılı ve yeterli. Mandelik asit benim cildim çok seviyor. AHA'nin şöyle bir özelliği var. Cildinizi kuru bir ciltli bile olsanız nemlendiriyor ve cildinize böyle mikro soyulmalar yaptığı için kırışıklıklara da çok iyi geliyor. Peeling yapmıyorum arkadaşlar ama tabii ki mikro soyulmaların toparlanması gerekiyor ciltten. Mikro soyulmaların toparlanması için de bunu her zaman söylüyorum. Farklı bir şey yapmıyorum. Derminix'in nemlendirici ve arındırıcı peeling serumunu kullanıyorum. Bunu kullanan herkes genelde çok memnun kaldı. Ginsengle cildinizi ovuyormuşsunuz gibi düşüneceksiniz aslına bakarsanız ve o cildinizdeki mikro soyulmuş ölü deriyi kaldırıyor ve toparlıyor. Haftanın 2 günü yapsanız yeterli oluyor. Arkadaşlar retinalinizle beraber niasinamidinizi kullanabilirsiniz ya da cilt bariyerinizi koruyacak bir serum da kullanabilirsiniz. Ben ne kullanıyorum? Bundan bayağı bir bahsettim zaten size. Lolita'nın gece serumunu kullanıyorum. Buna cilt bariyeri rutinim var haftanın bir günü. Bunu hep söylüyorum size. İşte bir retinal, AHA, ondan sonra asit rutini vesaire olduğu için haftanın bir gününü mutlaka cilt bariyerimi ayırıyorum ki iyice asla zarar vermeyeyim. Cilt bariyeriniz bozulursa dediğim gibi cildiniz kırışır, mahvolur, daha erken <laughs> yaşlanırsınız. Bu ikisi de çok güzel çalışıyor. Bunun için de zaten ekstra olarak niasinamid, centella, pantenol, huş ağacı özü de var. Huş ağacı özünün şöyle bir özelliği var. Elastikiyet kaybını da iyi geliyor. Bu hatta Rand Lab'in güneş kreminde de var ve aynı zamanda yatıştırma özelliği de var. Bunu bayağı seversiniz. Bu marka neden ön plana çıkmadı merak ediyorum bayağı. Güzel bir marka. Aynı zamanda içerinde gliserin, centella asiatica gibi içerikler de var. Tokoferol de var, E vitamini var. İkisi birlikte gayet iyi çalışıyorlar. Bunun da anti-aging özelliği yüksek çünkü ikisi beraber çok iyi çalışıyorlar. Aklınızda olsun. Mutlaka kendinize bir rutin oluştururken mutlaka bir cilt bariyeri rutininizi oluşturun. Ginsengle cildinizi ovmak cildinizi aslında hem kan dolaşımını hızlandırıyor hem de anti-aging özelliği de yüksek bir içerik ginseng, hem de böyle biraz toparlıyor. Bunu da yine haftanın 2 günü ya da bir günü yapsanız mikro soyulmalarınızı toparlayacak ve azaltacaktır zaten. Dediğim gibi anti-aging özelliği yüksek içerikleriniz C vitamini, hyaluronik asit, güneş kreminizi ihmal etmiyorsunuz, peptitler, retinoller, niasinamid, kuşburnu yağı, AHA kullanabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl kullanacağınızı da anlattım. AHA'leri dediğim gibi haftanın 2 günden fazla kullanmayın. C vitaminini ben dediğim gibi 3-4 günü geçmiyorum. Retinolleri de 3-4 günü geçmiyorum. Ama bu tamamen sizin cildinizin Ne kadarını kaldırdığına bağlı. Retinolü nasıl başlayacağınız doktor kontrolünde olsun lütfen. Ne kullanırsanız kullanın. Lütfen ilaç retinol öneren hesaplar, işte cildim soyulsun, bir an önce işte kırışıklıklardan kurtulayım vesaire diyen hesaplara lütfen itibar etmeyin. O iş öyle olmuyor arkadaşlar. Çok başınıza dert açarsanız dediğim gibi bakın ben yani ilaç retinol reçete eden doktor bana güneş kremi vermedi ki. Ondan sonradan benim aklıma <laughs> geldi de Allah'tan, yani beni ailem düzgün yönlendirdi, işte gittim başka bir doktora vesaire. Güneş kremi arkadaşlar böyle ne oluyor biliyor musunuz? Cildiniz kapkara oluyor ve o lazerle bile gitmiyor. Çok tehlikeli şeyler bunlar. Cildinize çok böyle hani bir şeyden kurtulayım derken korkunç hasarlar verirsiniz cildinize. Lütfen çok dikkat edin. Hepinizi çok öpüyorum. Umarım faydalı olmuştur video. Bunları yaparsanız zaten çok uzun vadede sizi idare edecektir diye düşünüyorum. Botoksa da çok ihtiyacınız olmayacaktır. Emin olun. Ben korktuğum için dediğim gibi böyle bir kaşım yukarıda bir kaşım aşağıda riskli şeyler oluyor. Bilmem, sizi korkutmak istemiyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. İstediğiniz içerikleri lütfen aşağı yorum olarak bırakın ki ben de sizin isteklerinize göre içerikler oluşturabileyim. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın. Bay bay.